Şimdi Çağatay'la birlikte D N R'a geldik ve e, Çağatay bize buradan kitap, film, C D seçecek. Bakalım Heygirl kızlarına ne önerecek?
Hey Girl kızları. Enrico.
Enrico Iglesias seçti öncelikle.
Özellikle Away.
Özellikle bunu seçiyoruz. Kızlar alın dinleyin. Buradan başka önereceğim var mı?
Yani bilmiyorum, Bob onların ne tarz severler ama favori şarkılarımdan, hatta ilk dinlediğim şarkı yaklaşık iki yüz üç yüz kere dinlemişimdir. One More Cup of Coffee. Çok severim.
Bundan sonra kızlar da bunu dinleyerek uykuya dalacaklar diye tahmin ediyorum.
Evet. Uyurken zaten.
<laughs>
The Doors favorilerimden.
Şimdi filmlere mi geçelim?
Başka filmlere geçelim isterseniz.
Filmlere geçelim.
Türk sanatçılardan da bakabiliriz.
Aa, Türklerden de bakalım, evet.
Sertab Erener dinlemeyi, dinlemekten keyif alıyorum. Özellikle son albümü
Rengarenk.
Rengarenk. Favori şarkım da Asla, Tarkan, Teoman, Emre Aydın. Bu isimleri dinlemekten keyif alıyorum.
Türklerden Sertab Tarkan, e, Emre Aydın ve Teoman.
Evet. Evet. Yani ee, slow müzik dinlemeyi tercih ediyorum genelde. Emre Aydın'ın şarkıları çok hoşuma gidiyor. Hani gerçekten hissedip de yazıyor, söylüyor. Çok güzel sözleri var. Öyle.
Özellikle slow müzik tercih ediyoruz. Biraz romantiyiz galiba.
Eh.
Biraz. <laughs> Şimdi filmlere geçelim. Filmlere bakıyoruz şimdi. Bakalım ne önerecek bize Çağatay. Daha önce izlediklerinden mi önereceksin?
E, izlemediklerimden de oyunculara bakarak önerebilirim ama e, yabancı olarak Ashton Kutcher'ı severim. Hani deli dolu filmlerde oynadığı için bir de güzel karakterleri canlandırıyor hep. Hop, bakıyorum. Bakıyorum.
En çok ne tür seviyorsun? Komik, komedi mi, romantik mi, drama mı?
En çok ne tür seviyorum? Romantik komedi seviyorum.
Romantik komedi dışında severim.
Peki çok film izliyor musun?
Yani önceden çok izliyordum da şu son, son zamanlarda pek vaktim olmuyor. <laughs> Filme ayıracak kadar.
En son izlediğin ne mesela?
En son izlediğim film, sinemada izledim en son. Türk filmi izledim.
Neye gittin?
yetmiş ikinci Koğuş.
Beğendin mi?
Güzel. Ondan önce de Aşk Tesadüfleri Sever. Şimdi bir tane daha var, ona gideceğim ama adı şu anda aklımda değil. Ee, herkes gibi Robert De Niro.
Şantaj mı seçtin?
Evet. Onu seçtim. Seni seçtim, Pokemon. Ee, Şamlile. <laughs> E, yine burada bir
Eyvah Eyvah serisini sevdin mi?
eyvah eyvah. Evet, gayet çok güzel. Burada yılların George Clooney'si.
Bakalım bakalım başka. Şöyle gelelim.
Başka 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 başka. Yani bildiğiniz gibi Spartaküs. Bu tarz filmlerde en çok izlediğim yaklaşık bir dört sene önce miydi? Ee, üç yüz Spartalı. Hani savaş filmi olarak en beğendiğim odur.
Hı hı. Peki romantik komedi dedim. Bir tane romantik komedi seçelim.
Romantik komedi. Romantik komedi, romantik komedi.
Bakalım.
İşte yok mu ya işte?
<laughs>
Allah Allah.
Burada çok romantik komedi kalmamış galiba.
Hayır hayır. Var da hani tercih ederek göstereceğim size şu anda pek göremiyorum. Şey olabilir ya. Neredeydi o? Hı. Bu da bir romantik komedi.
Bunu izledin mi?
Bunu izlemedim ama alacağım, bunu izleyeceğim. Hani okudum konusunu falan.
Tamam o zaman kızlar bunu da alıyorlar, izliyorlar kesin.
Kızlar bunu izleyin.
Bu kız beni aşar.
Evet.
Çağatay daha çok tarih kitaplarına meraklıymış.
Siyaset üzerine dönem kitapları okumayı severim. Hani ee, sağ sol o tür kitapları okumayı severim.
Hı hı. Roman okuyor musun?
Roman yani Doom desem daha doğru olur.
Kurgu çok sevmiyorsun o zaman sen belki de.
Pek sevmem, evet.
Kitapta sevmiyorsun en azından.
Hani olmuş olaylar, yaşanmışlığı tabii daha ilgimi çekiyor.
Hı hı.
Bunu okuyacağım. Aldım ama okudum olmadı.
Etiler Koğuşu.
Evet. Çok iddialı bir kitap. Anladığım kadarıyla. Hmm. Yani buradan bakabileceğim pek bir şey yok ya.
Bir de siyaset ve tarihle ilgileniyorsun.
Başka tarafa bakalım.
Oralara bakalım o zaman.
Evet. Bunu mu demiştin sen?
Evet, bence güzel ama yani sevmiyorsan yalan atmayalım.
<laughs> İlk e, kızlara yönelik bir kitap okumuştum.
<laughs>
Yani rezil olmuştum, hatta böyle yerin dibine girmiştim. O anım var kitap üzerine. Yaş on yedi diye İpek Ongun'un.
Evet, ne oldu?
Onu okuyordum ben okulda.
Evet.
E, kızları anlatan bir kitap.
Hangi sınıftaydın bu arada?
Bir miydim? Orta bir miydim?
Hı.
Orta iki miydim? Öyle bir şeydi. Hani dal geçiyorlardı benimle. Aa, kız kitabı okuyor, kız kitabı okuyor. Hoca falan aldı elimden. Ne işi var kız kitabı senin, sende falan.
Neden ilgini o kadar çekmişti peki?
Neden ilgimi çekmişti? Çünkü o kitap kızları anlamama biraz vesile oldu.
Neler anladın mesela o kitaptan?
Bütün kızların olgunluk, e, gençlik, ergenlik dönemindeki e, yaşadıklarını anlatıyordu. Ya oradan anladım bazı şeyleri.
<laughs> Sana kaynak oluşturdu.
<laughs> Kaynak oluşturdu. Yani varsa o kitap
Yaş on yedi dedin değil mi?
Yaş on yedi, onu okuyun genç kızlar. Genç erkekler de okuyabilir. Ben okudum.
Gizli gizli ama sınıfta.
Evet.
<laughs>
<laughs> Yo, gizli gizli okumuyordum. Ama sonra utanmıştım, tahtaya kaldırdılar falan. Öf. Zülfü Livaneli'nin yorumunu beğeniyorum.
Zülfü Livaneli'yi beğeniyor ÇAĞATAY.
Evet. Filmleri güzel. Öyle yani.
Kitap önerilerimiz de bu kadar.
Yaş on yedi. Şu anda.
O en önemlisi.
Hayır, e, genç arkadaşlar olduğu için özellikle erkek arkadaşlar okusunlar. Gerçekten faydalı oluyor.